Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın arka tarafa bakın arkadaşlar. Ben de şok oldum. Sabah uyandım bir baktım ki her taraf bembeyaz. Dünden beri yağmur yağıyordu. Dün akşama kadar hiç durmadan yağmur yağdı. Gece saatlerinde yağmur da çoğaltmıştı. Bayağı bir yağmur yağıyordu gece. Yağmurun sesiyle uyuduk. Sabah uyandım. Etraf aydınlık. Herhalde dedim yağmur durmuş, duman sıyrılmış, hava açmış dedim. Aydınlık geldi sabah uyandığımda. Kalktım, penceremin perdesini bir açtım ki her taraf <laughs> bembeyaz. Ben de şaşırdım, ben de şok oldum. Kar yağmış, yılın ilk karı arkadaşlar. Şöyle biraz gezinti yapacağız. Kar manzarasında biraz dolaşalım arkadaşlar. Hatta sabah uyandım, hava açık gibi geldi. Her taraf aydınlıktı. Yataktan kalkmadan önce plan yapıyordum. Hava açmış herhalde, duman sıyrılmış diyordum. Yağmur da yağdı. Dünden beri yağmur yağıyor. Mantar toplamaya giderim diyordum. Nerede bir uyandım bir baktım ki kar var arkadaşlar. Şimdi bugün kar manzarasında biraz gezinti yapacağız. Şöyle size etrafı göstereceğim arkadaşlar. Hemen diğer kameraya geçiyorum. Etrafı size biraz göstereyim. Kar eşliğinde biraz dolaşalım. Sabah daha da bembeyazdı her taraf. Yoldan arabalar falan geçince biraz yollar açılmaya başlamış. Durmak üzere sabah uyandığımızda yağıyordu. Herhalde sabaha yakın başladı. Sadece beyazlatmış. Ağaçlarda da var biraz. Biraz da hava açıyor. Bakın duman sıyrılıyor. Devam etmeyecek gibi yani ama ilk karımızı böylece görmüş olduk. Mevsimin ilk karı bu şekilde yağmış oldu. Öyle aşırı bir soğuk falan da yok. Akşam da yoktu yani, dün de yoktu. Kar yağmaz diye düşünüyorduk biz aslında. Aramızda da konuşuyorduk evde. Hava çok soğuk değil diyorduk ama sabah uyandığımızda baktık ki her yer bembeyaz yağmış. Buralara çok kar zaten yağar. Normalde de yağar. Artık mevsimi de Aralık ayının artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. 17 Aralık bugün. Buralara normalde de zaten bu mevsimde kar yağar. Hatta Eylül, Ekim'de bile yağdığı oluyordu. Eylül'de değil de Ekim'de yağıyordu. Arkadaşlar şimdi biraz da şöyle mahallenin diğer taraflarına doğru gidelim. Bu arada kar tekrardan başladı. Bakın fark edebiliyor musunuz? Kar tekrardan çoğaltmaya başladı ama zannetmiyorum öyle çok yağacak gibi bir durum yok. Hava biraz açık. Biraz da şöyle mahallenin diğer taraflarına doğru geçelim. Oralardan çekim yapalım.
Kar yavaş yavaş eriyor gibi arkadaşlar. Yollar bayağı bir açıldı. Açılmış sabah daha da güzeldi. Daha her yer bembeyazdı. Burada kar tutuyor. Burası büyük şehir gibi değil. Yağdığında burada kar bayağı bir kalıyor. Şehirlerde bu şekilde yağmış olsa hemen hava açtığında, kar durduğunda hemen kar kuruyor, hemence yok oluyor. Ama buralarda öyle değil. Yağdığında tutuyor. Bu tutmaz. Az yağmış. Sadece şöyle bir beyazlatmış. Yağmaya devam etmezse bu kar tutmaz. Havada biraz şu an için açık görünüyor. Dağların tepeleri, ormanların tepeleri, ağaçlar bembeyaz olmuş. En çok da kuşlara ben üzülüyorum böyle havalarda. Her yerde bakıyorum kuşlar uçuşuyorlar. Yiyecek bulabiliyorlar mı acaba? Bakın bir tanesi uçuyor. Şöyle açıklık yerlerde buluyorlardır herhalde. Paşa geliyor. Şimdi üzerime atlayacak. Gezmeye gitmek istiyor beni görünce. O yüzden seviniyor, üzerime atlıyor. Paşa kar mı yağmış? Oğlum. Paşa üşümüyor mu acaba? Karın içinde geziyor. Çıplak da duruyor. Fazla tüyleri de yok. Ama üşümüyor onlar demek ki. Bakın gezmek istiyor. Paşa dur.
Paşa dur. Dur oğlum dur, atlama. Dur. Yanımdan zor kovaladım. Hep üzerime atlıyor. Bayağı bir kar yağmış arkadaşlar. Bakın ayağımı neredeyse dolunduruyor. Ne kadar yağmış? Yani 1 santim kadar var. 1 santimden fazla. Şöyle şuradan ben çekim yapıyorum buraya gelip. Buradan her yer güzel görünüyor. Paşa birini havlıyor. Aşağıda biri var. Kendi evi aslında paşanın orası. Aşağıda biri var ama yabancı mı acaba? Ona havlıyor. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Şöyle köyü de arka tarafta <laughs> sizlere bir taraftan göstermek istiyorum. Görünüyor mu? Biraz değişik görünüyor ön kameradan çekildiği için. Bana bile çok değişik geldi kendi köyüm. <laughs> Ön kameradan çekildiği için. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza takipte kalın. Artık kar da yağıyor. Kar manzaralarıyla birlikte de videolar çekeriz. Köpek de yanımda, ben buradayım diye gitmiyor evine. O da üşüyor. O da gitsin, ben de yavaş yavaş eve geçeyim. Ellerim biraz üşüdü. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olarak bizleri takip edin. Hoşça kalın.